Milattan önce 399 yılında Atina'da düşünce tarihinin mihenk taşlarından olan bir mahkeme gerçekleşti. Bu mahkemede şehrin gençlerini yoldan çıkarmak ve tanrılara saygısızlıktan bir adam yargılanıyordu. Felsefesinden ölüm anına kadar ödün vermeyen Socrates. Cicero socrates hakkında şunları diyecektir. Socrates felsefeyi göklerdeki yerinden aşağıya çekip insanların kurduğu şehirlere, insanların evlerine ve yaşamlarına sokmuştur. Ve onları doğruluk, adalet, erdem gibi konularda düşünmeye ve sorgulamaya mecbur bırakmıştır. Hayatı boyunca erdem, adalet ve kötülük konularında gençleri sorgulamaya itmesiyle artık tehlike arz etmeye başlayan Sokrates'in mahkeme günü gelmiştir. Bu önemli mahkemeye bugüne ait çoğu bilgiyi Platon'un Sokrates'in Savunması diyaloğundan öğrenebiliriz. Platon'un aktardığına göre yaklaşık 30 kişi daha Sokrates'in beraati için oy verseydi bu idam kararı alınmamış olacaktı. Ancak çoğunluk onun yoldan çıkarma ve dinsizlik suçlarını kabul etti ve Socrates idam cezasına çarptırıldı. Socrates Atina'da bu hücreye kapatıldı ve ölüm gününe kadar arkadaşları her gün onu ziyaret etti. Onu kaçırmayı bile teklif ettiler. Ama Socrates bunu her zaman kararlılıkla reddediyordu. Ahlak felsefesinin kurucusu olan Sokrates'e de bu yakışırdı. Ölüm cezasıyla yüzleşirken bile özgürlüğün ve kendi seçimleri üzerindeki kontrolünün önemini vurgular. Çiçek falan bırakmışlar. Ve infazın gerçekleşeceği sabah gelmiştir. Sokrates'in arkadaşları hala onunla aynı hücrededir ve Socrates onlarla ölüm ve hayat üzerine uzun uzun konuşmalar yapar. Daha sonra odaya cellat gelir ve baldıran zehrini içmesi için Sokrates'e verir. Ona şu uyarılarda bulunur. Bu zehri çok rahatlıkla içebilirsin. Ondan sonra bacaklarına ağırlık gezinceye kadar odanın içinde dolaş der. Ondan sonra ise tekrar yatağına yat. Böylece zehir tesirini daha çabuk gösterecektir ve aslında bir nevi daha rahat bir ölüm için onu hazırlamaktadır. Ve Socrates cellatın dediği gibi zehri bir dikişte rahatlıkla içer. Ardından ayağa kalkar ve hücrenin içinde dolaşmaya başlar. Hücrede dolaşırken de ağlayan arkadaşlarını bizzat kendisi teselli eder. Ardından tekrar yatağına uzanır ve son sözleri şunlar olur. Asklepios'a bir horoz adadık. Bu borcumuzu ödemeyi unutmayın dostlar. Hayat bir hastalık, ölüm ise bu uzun hastalıktan kurtulmak ve iyileşmektir. Bu yüzden kimi düşünürler Sokrates'in sağlık tanrısı Asklepios'a adadığı bu horozu ödenmesi gerekli olan, insanlığın ödemesi gerekli olan bir hayat borcu olarak yorumlar.